Lan ne yapıyorsun Hasan? Oğlum ne oluyor?
Dur dur bekle bekle.
Tut tut. Kolda ne oluyor? Gözün ağzını kapat.
La oğlum koy arabaya koy. Bırak bırak. La bırak.
Arabanın üstüne bırak bırak.
Üstünü çıkar, üstünü çıkar.
Aa ata. Bak sana arkadaş.
Onun
Ananı sikeyim.
Burada sifon yok ki. Bunu tesisat kim yaptı?
Gitti.
<laughs>
<laughs>
Nasıl yok lan, var orada sifon amına koyayım çekmeli.
Neyse.
Aa, evet var gör.
Ha yukarıda ipli var.
Oğlum <laughs> ya yani hiç lisede
Hiç görmemiş ki hayatında, nereden bilsin?
<laughs>
sıçmamış ki amına koyayım.
Nereden bilsin?
Bu nasıl bir bug'dı lan?
Ha siktir.
Allah'ım.
Of çok komikti.
Tamam şimdi siz.
Rushlayabiliriz.
Ananı sikeyim.
Babalar sözünü tutar. Gel lan buraya. Burası bizim mahalle oğlum.
Orospu buraya gel. Ha? Ha?
Tut tut vur vur.
Vur.
Vur tut. Yukarı. Aşağı.
Yukarı.
Yukarı. Aşağı. Yukarı. Aşağı. Yukarı.
<laughs> Burası bizim mahalle.
Vur vur.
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 Hayır,
Lan kalktı
Allah.
uyandı.
Oh!
kalktı.
Gökhan bir daha.
<laughs> Şey yap, çıkış yolumuz tıkandı amına.
Lan oğlum sıkıştım. Lan arkanda nasıl?
Ananı sikim Gökhan sık kafasına sık.
Gel.
Lan düştü.
Bak aldım Gökhan vur şu.
Gökhan abi. Gökhan abinin amına koydu lan.
Lan ne yapıyorsun, öleceğim. Çok vuruyor.
Tamam tamam, hayır hayır. Bırak bırak. Bırak orada loot alsın.
Lan öl.
<laughs> Nasıl eğlendi?
O ne?
Ha,
Onunla vurdum.
Arkamda bir şey var, arkada bir şey var, arkada bir şey var.
Tuncay gene real sokuyor. Ben götümü siktiriyorum.
De geç. Heh, bırak.
Beyler.
Bizi oraya sokanın aklına damar. Masa bak amına koyayım. Bir tane bok bulmuş onu götürüyor amına koyayım. Bok böceği yuvasını taşı.
Oğlum sığmayacak ki.
20K var ama. Ananı satayım.
Tuncay amına koyayım dikkatli ol, dikkatli.
Çok iyi. Peki arayış ne burada?
Ananı sikeyim, jumpscare yedim. Sen niye pusisin?
Ah be dur dur. Bir daha yap.
Dur lan dur.
Ha? Lan olmuş.
Bırak bana, bırak bana. Bırak bana.
Ha.
Ha çok mantıklı amına.
Bırak.
Bana yazıyor. Heh. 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 Heh anayına. Baksanıza.
Aa, ver de alalım.
Yok mu amına koyayım o.
Yani çok şey söylemek de istiyorum. Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum.
Buraya sıkabiliyor mu?
Ya hayır ya. Ses çıktı ama vurmadı amına koyayım. Çok az çıkıyor. Hayır vuramadı.
Bunu amına koyayım durun da.
<laughs>
Ay amına koyayım. Yes! Ya.
Yes!
İşte kanka bu çatlayınca o bağırıp patlayan orospu çocuğu çıkıyor.
Öbürü. Oğlum mal amına koyayım pek. Ha, burada mıydın?
<laughs> I know. Ah!
Lan beni vurdun.
Vur vur kafasına vur. Kafasına vur. Ananı sikim yarraydık yarraydık yarraydık.
Kırdım vallahi, öldürdüm orospu çocuğunu. <laughs> Ali de
Ah! Aha!
Aha.
Aha.
Aha. Ne olur ne olur ne olur kırma ne olur kırma ne olur kırma ne olur kırma ne olur.
A,
Yine yetmiyor ki amına koyayım.
Oh.
C.
Yetmesin oğlum, yaklaşıyor en azından.
Ya koşma kafana vurduracaksın amına koyayım. Ben dedim kanka. Yani ben dedim.
Kanka. Kanka <laughs> ya dönelim mi?
İyi misin?
<laughs> Dönelim dönelim.
Ama bu çocuk iyi değil.
Ya bir şey diyeceğim de bu takıldı. Bu takıldı amına.
<laughs> Öz sana bak, öz sana bak. <laughs> Öz sana bak.
Hayır hayır hayır, dokun.
Dur dur dur, tutma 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 tutma, bırak. Bırak ne olur.
Aa, oldu oldu.
Bırak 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 bırak.
Kanka yeşil yanıyor, yeşil yanıyor. Kanka, kanka geçmeyin, geçmeyin.
Düt. Lan ne oluyor?
Aferin sana.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Aferin. Bu kim?
Bir dakika, ne oldu ne oldu ne oldu?
Bu kim? Bu tutuyordu, bu tutuyordu, bu tutuyordu. Bak koşuyor, kaçıyor, koşuyor, kaçıyor bak.
Kanka bir bıraksana şunu, bir bıraksana.
Kanka ne oluyor ne oluyor?
Dönüyor, dur bekle.
Kanka tutun, bir tutun.
Dur dur dur. Ama
Kanka tutun.
al bana laf et. Ne oldu?
Kanka. Kanka. <laughs> İndirin, indirin.
Tamam bırak. Bırak tamam bırak tamam bırak.
Kanka bir şey soracağım.
Heh.
Işıkların olduğu yere arabanın içine koysak daha rahat gitmez mi ama?
Ya siktir et kanka, boş ver ya.
Kanka beni bir dinlesene. Beni bir dinlesene. <laughs> Beni bir dinle.
Amına koyayım. Kanka karnım ağrıdı.